Selam arkadaşlar, kariyer ve iş hayatımızda bizi neler bekleyebilir diye bir sormak istiyorum. Bu açılım bununla alakalı tabii mini bir açılım olacak. Aşıklar <laughs> kartıyla başladık. Bu güçlü bir kart. Majör biliyorsunuz ki bir seçim yapmanız gerekecek. Sevdiğiniz alanda seçiminizi yapacaksınız ama biraz sabretmeniz gerekebilir arkadaşlar. Daha detaylara gireceğim. Çekiyorum şu anda zaten. İki tane fırsatınız olabilir. İki tane yaptığınız eş zamanlı iş olabilir. Bir hayal kırıklıkları da var tabii ki de. Tatmin olacağınız bir seçim yapacakmışsınız gibi görünüyor. Bir kişi hayatınızda çok etkin bir rol oynayacak olabilir arkadaşlar. Yalnız rakiplere dikkat etmelisiniz. Gerçekten ustalığınızı kanıtlayacağınız bir dönem gelecek. Şimdi şöyle baktığımda gerçekten tatmin olacağınız, mutlu olacağınız, hani kalpten sizi mutlu edecek ve tatmin edecek. Daha çok böyle duygusal açıdan demek istiyorum. Tatmin olacağınız bir gelişme yaşanacak ve bir seçim yapacaksınız arkadaşlar. Bu seçim sizi her anlamda çok tatmin edecek. Bakın yüksek bir duygusal tatmin söz konusu burada gördüğüm kadarıyla. İş ve kariyer hayatınıza baktığımı tekrardan hatırlatmak isterim. Burada yüksek bir tatmin, yani bakın dilekler gerçek oluyor diyor. Görüyorsunuz değil mi? Dilekleriniz gerçek olacak. Hayalleriniz gerçekleşiyormuş arkadaşlar. Sihirli bir zamanlama. Ama aynı zamanda önemli bir seçim. Ama siz doğru doğru seçim yapacaksınız. Ben burada bunu görebiliyorum. Çünkü zamanında iyi, iyi tohumlar ektiniz. Bu işte şu anki zaman karmasında, geçmiş gelecek ve şu anki zaman karmasında ödüllendirecekmiş arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Biraz sabretmeniz yine gerekebilir süreçte ya da sabretmiş olabilirsiniz dediğim gibi. Her koşulda gereksiz kaygıdan uzak durun. Bir imparator söz konusu arkadaşlar hayatınızda iş ve kariyerle alakalı. Bu bence sizsiniz. Onu da söyleyeyim. Yani daha çok böyle hissettim açıkçası. Çünkü imparator ya da imparatoriçe olmak için çalışmışsınız. Bakın biz burada bunu görüyoruz. Bu emeği, bu çalışmayı. Sırf kendinizi iyi bir konuma getirmek için.
Mantıklı bir liderlik sizi bekliyor olabilir ya da böyle bir liderlik alacak olabilirsiniz arkadaşlar. İmparator gibi birinden, onu söyleyeyim, bir eril enerjiden daha çok bir rehberlik, bir destek alacak olabilirsiniz. Sanki mesela siz tohumlarınızı ektiniz arkadaşlar. Tohumlarınızı ektiniz. Bu kişi de gelecek, sanki onları <laughs> toplamanıza yardımcı olacak, vesile olacak <laughs> diyebilirim. <laughs> Kızım. <laughs> Evet arkadaşlar, bir aksilik oldu. <laughs> Evet, iş ve kariyer hayatı resmen şımardı şu anda kendisi. Evet. Burada dediğim gibi bir imparator gibi birinden bir destek alacak olabilirsiniz. Sanki bu çiçekleri mesela ektiniz, artık toplama zamanınız geldi. İşte ne bileyim, bir satacaksınız, para kazanacaksınız. Çok basit bir örnek veriyorum sadece görsele göre. Sanki bu kişi ona yardımcı olacakmış gibi ya da sizin arkanızda sizi koruyacakmış gibi olduğunu söyleyebilirim. Erkekler için de bu kişi kendinizsiniz. Artık böyle ektiğiniz ekinlerin hasadını yapacaksınız arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yani bunlardan kazanç elde edeceksiniz gibi görünüyor. Burada bir değnek ikilisi var. Yani şu anda gündemde mesela iki işi bir arada yürütüyor olabilirsiniz. Yani iki tane fırsat var ya da söz konusu olabilir. İki tane ihtimal. İş teklifi olabilir ya da ekstra girişim fikri olabilir. Yani iki insan bile olabilir sosyal hayatınızda size katkı sağlayacak, sizin gözü pek ve hırslı seçimler yapmanıza vesile olacak şekilde işbirliği yapacağınız insanlarla karşılaşacak da olabilirsiniz. Burada ilerlemeye devam edin arkadaşlar. İki işi bir arada yürütüyorsanız ikisinde de çünkü ben burada potansiyel gördüğümü söyleyebilirim. Fakat duygusal açıdan bir bıkkınlık, bir isteksizlik var. Yani ben bu kadar çalış çalış ne yapacağım sürekli yani. Tamam kupaları topladım, buraya koydum, hazine gibi burada. Hani duygusal olarak tatmin olduğum da işler ama yani gerçekten geleceğimi belirsiz görüyorum bu şekilde. Bakıyorum ama hani bakıyorum ama bir ay görüyorum. Yani şu anda belirsiz diyorsunuz. Bu sanki tam şu anki dönem haliniz gibi arkadaşlar. Ama bakın burada sabrettiğiniz şeyin meyvelerini alacağınızı görüyorum. Yani biraz sabretmeniz gerekiyor. Şu anda bir şey göremeseniz bile onu söyleyeyim ki bakın burada aslında şurası bana çok gelecekmiş gibi geldi. Yani gelecek derken de şöyle algılayın. Yakın zamandaki bir gelecekten bahsediyorum. Daha çok böyle gerçekten mesela iş başvuruyorsunuz, tam istediğiniz gibi birçok yer olmuyor. İstediğiniz gibi olduğunu düşündüğünüz ama ondan mesela çok daha iyisi oluyor. Bunu demek istiyorum. Öyle bir şey söz konusu olabilir arkadaşlar. Bunu belirteyim.
Evet, bu bir süreç. Niyetiniz işte bu imparator olmak da olabilir. İşte sabrediyorsunuz. Burada aslında herkes sizin ne olduğunuzun farkında arkadaşlar. Herkes sizin alanınızda usta olduğunuzun farkında herkes. Sevdiğiniz işi yaptığınızı düşünüyorlar ya da sevdiğiniz işi yapmak yolunda ilerlediğinizi düşünüyorlar. Mesela bakın burada zanaatınız için yüklü bir ödeme almak dedi. El sanatları vesaire, zanaatla uğraşıyorsanız zanaat ve tasarımla. Bakın buradan yüklü bir ödeme alabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Başkalarıyla iyi işler ortaya çıkartabilecek bir insansınız. Biz burada görüyoruz. Yani insanlar sizin yaptığınıza değer veriyor. Sizin sözünüzü dinliyor. Sizi önemli bir insan gibi görüyor ve saygı duyuyor. Aynı zamanda arkadaşlar ben burada büyük bir ün, şöhret durumu da gördüm. Yakında gelebilir. Haberiniz olsun ama bu tabii ki de rakipleri getirecektir. Bakın burada değnek yedilisiyle size karşı negatif olabilir, pozitif olabilir bilmiyorum ama daha çok negatif gibi. Burada kendinizi korumaya çalıştığınıza göre kendinizi ve inançlarınızı savunun, kendinize güvenin, yetki sahibi insanlara meydan okuyun ve gireceğiniz savaşları akıllıca seçin dedi. Şimdi evet, burada bir savaş durumu da söz konusu. Sizi çekemeyenler olacak, size saldıranlar olacak. Kendinizi korumayı bilin arkadaşlar. Ve her savaşa da girmeyin. Gireceğiniz savaşları akıllıca seçin. Yani ben buradan ne elde edebilirim? Finalde bu insan kim? Yani bana savaş açan insan kim? Öncelikle o savaş açan kişiye bakın arkadaşlar. Savaşmanız gerekirse onunla savaşın. Ama bu savaşın ardında yüksek bir hedef olsun. Onu da söyleyeyim yani. Yüksek insanlarla savaşa girin. Düşük insanlarla savaşa girmeyin. Düşük insanlarla yine affedersiniz çukura batarsınız yani. O B ile başlayan çukura batabilirsiniz. Ama en azından diğer daha yüksek pozisyondaki bir kişiyle savaşa girdiğinizde ya da ne bileyim arkadaşlar bir şekilde dalaşa girdiğinizde ya da buna maruz kaldığınızda sonuçta burada yüksek kar, kazanç, ün, şöhret vesaire de elde edebilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Böyle de bir gerçek var bu hayatta. Hedefiniz büyük olsun. Muhatap olduğunuz insanlar büyük olsun, yüksek olsun. Çünkü sizin gelişiminize katkı sağlayacak olan bunlar. Anlatabiliyor muyum? Düşük seviye bir insan sizin gelişiminize bir katkı sağlamaz. Tam olarak bunu söylemek istiyorum. Yoksa girin milletle savaşa girin diye bir şey yok. Aynı zamanda biz burada zaten sizin ünlülüğünüze ya da başarılarınıza göz dikecek bir takım dış mihraklardan söz ettik. Yani bu sizden ziyade sizi savaşa çekmek isteyecek olabilirler. İşte ben aslında bunu demek istiyorum. Bunlara karşı dikkatli olun. Pek oyuna gelmeyin yani. Oyun oynayacaksanız da stratejik oynayın derim arkadaşlar. Yani Her zaman kazanacaksınız diye bir şey yok ama kazanma potansiyeli olacak olan oyunları oynayın derim. Böyle insanlarla muhatap olun derim arkadaşlar. Evet, açılımımız bu şekildeydi. Güzel bir haber sizi bekliyor. Duygusal açıdan çok tatmin olacağınız güzel bir haber bekliyor. Ay inşallah diyelim. Bir imparator size destek olabilir ya da imparator vesilesiyle bir kapı açılabilir. Sabrettiniz, çok ektiniz, biçtiniz, çok üzerinde çalıştınız. Hatta iki işi, belki üç işi bir arada yürüttünüz ama sonuçta arkadaşlar zafer sizinle. Sizi takdir edecekler, sizi tanıyacaklar ve gerçekten emeğinizin karşılığını alacağınız bir süreç gelecek. Fakat bir takım hayal kırıklıkları ve rakiplere, düşmanlara, sizi dibe çekmeye çalışanlara dikkat. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayalım. İsterseniz maddi destekte de bulunabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz tekrardan. Hoşça kalın.